Sizde bu var. Evet.
Ama bu yok.
Tırt.
Bu oyun bittiğinde onların telefonları acı acı çalacak.
Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar.
Ben Sero, geliyorum.
Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Oyunda kartlar nasıl dağıtılır bilir misin kardeşim?
Nasıl dağıtılır dayı?
İşte böyle ha. Yani.
Ay kafana sıkar öldürürsün.
Senin amına.
<laughs>
Merhaba kardeş.
Bana merhaba kardeş.
Bugün <laughs> bugün ne yapıyoruz? Bugün live bar oynayacağız ama gerçek hayat. Bu silah da sahte şimdi YouTube. Sen de gelirsin dersin bu silah böyle böyle yok sahte.
Yoksa
Sıkı mı? Oyunda. Devamı oyunda. Şimdi bizde kaç tane kart var? Her karttan altı tane var ama kartlarımızı gör. Bilen bilir de bilmeyen bilmez işte, biz anlatalım. Bu kral. En taş.
Benim gibi.
Neyse. altı tane kral kartı, altı tane gacı kartı, iki tane jel, altı tane de as kartı.
az kartı.
Ne oluyor bu oyunda diyeceğiniz. Biz niye üç kişiyiz amına diyeceğiniz. Bir tane oyuncu eksik oynuyor. Bizde de böyle. Bu kanalda böyle usta.
Ya siktir git dedim amına koyarım.
O çoktan öldü bile.
He.
Racon bitmiştir.
<laughs> O ne?
Öldüm öldü boş ver. Bu adam veya bu adam veya ben Ramiz Karaeski.
<laughs>
Öldüğünde şu maskelerden birini takar. Dağıtıcı olarak da oyuna devam eder. Götü yiyen varsa o maskeyi taksın. Niye hiçbir şey olmuyor amına koyayım? Takabilirsin.
Peki.
Ama elenen kişi, elenen kişi ceza. Bu oyunda elenen kişi mesela sen elendi. Bu Kemal gelecek ya. Gelirse elenecek, elenmeyecek orayı bilemeyiz. Gidecek bu adam yumurtasını lıkır lıkır içecek silah patlarsa. sekiz tane kurşun var. Yok bir tane altı patlar. Bu sekiz patlar. İçinde bir tane patlar var. Birisi patlayacak.
Gerisi de boş. Bunu da anlayın artık. Der geçerim ben bu kadar da.
Heh, gerisi de boş. Bu sekiz patlar bir silah. İçinde bir tane mermi var. Patlarsa patlar. Kime patlarsa o yanar. Yumurtayı içer. Anladınız. Oyuna başlayalım. Kartları yolla. Artık bu saatten sonra.
O ne?
Kartları dağıt dedik de böyle dağıtılmaz.
<laughs> Şimdi ilk önce bir kart seçeceğiz ve o kart masanın kartı olacak.
Ramiz Karaeski'yen bile kartlarımızı karıştıralım.
Cinli körden sonra bu video ilaç gibi geldi.
Silahımız var şurada desen olarak sahte. Sahte kartlar, şey silah sahte kart sahte değil.
Kart nasıl sahte olsun?
Kartları güzelce karıştırıyoruz.
Bırak bırak.
Öndeyiz, kaybetmiyoruz.
Evet.
Karıştırdık mı? Dağıtıma sağdan başlıyor.
Hayır. Dağıtımdan önce masanın kartı nerede?
Dağıtımdan önce masanın kartı nerede? Bu masa, bu masa as masası yani herkes as oynuyor bu saatten sonra.
As masası.
Ata koyduk, karıştırmaya devam. Şimdi çok karıştırdım, <laughs> biraz daha karıştırdım.
Silahı ortaya koy.
Silah burada, patlayana kayarak söyleyeyim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Herkese beşer tane sağdan.
Bakalım kim doğru söylüyor.
Bu oyuna her zaman doğru kartlarla başlar. İki as.
İki az.
Ben bu oyunda kaybetmem kardeş. Ramiz dayı aldı mı kart eline? Bir tane ası koydu mu masaya? Millet izler biraz.
Şimdi sizde bu var ama bu yok demiştim. Bende ikisi de var. Üç as.
Ben Kemal geliyorum, mal izleyecek mi?
Ben
Açmak istersen açabilirsin.
ben Kemal geliyorum.
Ölüme mi geliyorsun kardeş dedik ve şimdi silahı sana buyur ediyoruz. Çünkü üç as doğruydu. İkisi yanlıştı.
<laughs>
Şimdi sana silahı veriyorum ve o kafana sıkıyorsun.
Şu an Sero kaybetti. Yani patladı. Çünkü abi bu adama inanmadı. Serdar Tezcan
Dolandırıcılar kralı.
Dolandırdık.
dolandırıcılar kralı olduğu için inanmadı. Şimdi pataküte porsu oldu.
Bunların hepsi bir taktik, taktik.
Sık bakayım patlıyor mu?
İçindeki mermiyi azaltıp sizi patlatacağım.
Hayır ya oğlum ya.
Bunların hepsi bir taktik.
Bu silah patlamadı. Geldi bende patlarsa kardeş. O zaman Ramiz dayı.
O yumurtayı ben içmeyeceğim kardeş.
Şimdi kartlar dağıtılsın.
Şu an oyunun kaderini belirleyecek diğer karta geçiyoruz. Serdar patlamadı. Bakalım ne olacak.
İkinci mermimize geçiyoruz.
Düğmelere çok fazla vurmanıza gerek yok.
Karıştırdık ve masanın kaderini belirleyecek diğer kart yine as kartı.
Yine as kart.
Bunu da araya bir yerlere koyduk mu?
Bu oyunda başlarda kazanmak iyi bir şey değil. Sonlara doğru kazanmak iyi.
Sen rahat olsana, bizde her ikisi de var dedik.
Rahatta kal.
Bu silah götünde patladığında rahatladı. Mesela kim kaybetti? Serdar kaybetti. Serdar'dan başlıyoruz. beş kart.
Alayım bak.
Ben Kemal.
Geliyorum.
Ben bu masada hiçbir karta inanmadım kardeş. Bu karta da inanmam, açarım. Ben inanmam dediysem Ramiz dayı inanmazsa.
Şu kartların kötülüğüne bakın. Eğer ki patlamasaydı, şu kartlar patlasaydı oyun bitmişti.
Bir de Ramiz dayının kartlarını çek. Şu kartlarla oyun kazandım, risk aldım. Al bu riski de patlat.
Sen kim? Benden silah çaldın dayı. <laughs> Sonun hiç iyi olmayacak.
Dayı. Beni göster.
Dayına dayayacağım.
Dayına dayım o zaman kardeş.
Şimdi kardeş bu silah bende patlarsa ben de sizi patlatırım.
Bu ne? Ya bu çocuğun bal şaka mı?
Bal mı sürmüş götüne?
Turşu sürmüş kötü. <laughs> Ne?
Ne patlamadı?
Muhtemelen bu silah bende patlayacak. Ama işte patlarsa o kartları öyle bir karıştıracağım ki ikinize de patlatacağım. Neyi? Orasını bilemeyeceksiniz.
Yine karıyoruz. Üçüncü round. Silah hala patlamadı. Serdar, Mercan, Sero patlamadı. Karıştıralım. Kartlarımızı serice karıştırdıktan sonra yine masanın kartı as siktir git artık.
Bu az gelince ben patlıyorum ya.
Bu as gelince bu kaybediyor. Kaybederse ben patlarım.
Lütfen iyi karıştıralım. Bir as geldi amına koyayım.
Lütfen.
<laughs>
Bana ilk el hiçbir şey gelmedi amına.
O da olur, o da iyi.
Şimdi herkese beşer tane ama kaybedenler. Bu hep kaybettiği için Joker. Bu da kartlarıma bakıyor.
<laughs> Aynen.
Vallahi beş tane.
Bak aaa!
Yoksa yoksa
Şike var hocam bu oyunda.
Yoksa.
Neyse en azından as destesiydi.
doğru olduğunu gördük.
Başlıyorum. Başlıyorum dayı.
Başla dayı.
İki.
Bir de benden.
İki de benden.
Bir de benden.
Net yalan niye biliyor musun kardeş? Ben bu as değil diyorum. Çünkü Ramiz dayı bugüne kadar çıkmadı. Bu hareketler sikimine Dayı olmak zordur ama
Aç dayı o zaman aç.
Götüne nasıl patlıyor izle.
yeğeninin ama yeğeninin yalan söylediğini bilir.
Görüyor amına koyayım.
Hocam yine batırdı.
Atarken görüyor. Atarken görüyor.
Görmüyorum kardeş.
Diğer kartlarına bakıyorum.
Yorumlarda belirtin, görüyor mu görmüyor mu?
Ah lan.
Ben sadece ne dedim? Sadece komplo teorimi Ramiz dayı'ya göre. Ramiz dayı'yla komplo teorisi ne alaka diyeceksiniz. Anlatıyorum. Şimdi bakın yeğen.
Ben iki, bu ikisini attım değil mi?
Bak yeğenim. Buraya odaklan.
Dudağında bir şey kalmış ha?
Ramiz dayı senin ilk attığın kartın doğru olduğunu biliyordu. Hatta ikisi de yanlış olabilir. Ama bu üçüncü attığın kart yanlış.
İlk attığım kart da yanlıştı dayı.
Niye biliyor musun?
<laughs>
Dayına dayım, böyle dayıya dayıyım ben.
Niye biliyor musun?
Dayı dayı ben bunu nerede mi?
Siz beni yanlış anlamış olabilirsiniz. Ama son benim anlatmak istediğim şey son ikiye doğru kartı sakladı. Oyunu bitirip bana atacaktı.
Bir saniye. Patlama gerçekleşmedi. Patlamayı unutuyorduk. Yeğen bu nasıl dayı amına? O ne?
O ne?
<laughs> Dayı ölmeye hazır mısın?
Dayı değil sen öleceksin.
Kulak patlar ha.
Sen öldün amına koyayım. Bana niye sıkıyorsun? Bu yeğenim patlamayı hak etti mi sence?
Dayı ne diyorsun amına?
Dayı etti. Bu kadar hata yeter ama. Tamam. <laughs> Oha oha.
Ya bu silah bozuk ya da Sero bal sürmüş bir yere.
üç oldu. Bu adam üç kere üstte kaybetti. Bu oyunu ben kaybedersem var ya. İşte o zaman işler çok fena kızışır. Dayı. O zaman dayını harbi dayarım. Dayırım namını.
Dördüncü rounda geçtik. Dördüncü roundda ölen yok. Şu maskeleri takan olmadı hala. Sero'ya sanki Sero takacak gibi ama Sero'ya girecek gibi ama karıştırıyoruz.
Kaybetmiyoruz.
Dördüncü rounda dördüncü rounda geçiyoruz.
Öndeyiz.
Bu adam bu şansla bende patlatacak gibi hissettim ama bakalım.
Dayı kaybetmiyoruz. Öndeyiz.
Dayı da kaybetme.
Kazanacağız.
Dayı da kaybetme.
Dayıya kumar oynamayı ben öğrettim ama.
Asıl ben öğrettim. Ben Serdar Tezcan.
Şimdi masamız
Yine az.
Neler oluyor Mithat?
az.
Oğlum cinlendik yine. Oğlum köyden gel geldik yine başımıza bunlar geliyor bak.
Sero'nun başına bir as bela oldu. Patlatacağı da astır kardeş. Üç eldir Sero amını sikerim ben. Bu, bu bana patlasın dayıyı da sikerim ileride. <laughs> Neyse karıştıralım. Nasıl yarrak gibi de karıştır. Tövbe tövbe. Ya <laughs> sik gibi de karıştırıyor olabilirim, çok fark etti biliyorsunuz. Ama bakalım. Bana patlamasın gitsin şu Serdar iki Serdar biri Ozan ama Serdar Tezcan olmuş dolandırıcılar.
Eğer ki ben kaybedersem.
Dolandırıcılar kralı.
Serdar Tezcan.
La bu ne?
Eğer ki ben kaybedersem bu işin sonunda diyeceğim tek söz şu. Serdar sus.
Çenen yayını.
Ne bana patlama.
<laughs> Şöyle şöyle neyse.
Beş kartımızı kaybedene. Dayı hile yap.
O ne? Kart eksik kart dayı kart nerede?
Tamam bu eli tekrardan
Dayı ben bu oyunu bozarım.
Oğlum iki ya o dayı dayına dayı.
Dur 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 bırak.
Bu ne?
Geçen el Ramiz dayı bir hata yaptı diyeceğim ama yapmadı. Dört tane verdi. Belki dört tane oynamak istiyorum amına. Ama beş tane oynadığı için o ya o an olmadı, şu an beş tane tekrar dağıtıyorum. Üç, dört.
Şimdi bu el benim hakkım yendi.
Lan lan oğlum.
İki oldu bak, iki oldu.
O o Sero'nun hakkı.
Benim hakkım yendi. Eğer ki ben bu el patlarsam dayıya çok fena patlatır.
Dört tane dağıtmak istedim. Yeah. Dayı.
Çay nerede? Çay.
Oynamayı düşünüyor musun? Yoksa oğlum ben dayıydım, ne ara dayıya dayadım.
İki.
Ne? Serdar Tezcan.
Dolandırıcılar Kralı.
Şu elle bu oyunu açmak zorunda.
Kralı.
Şimdi ben bu eli açtığımda eğer ki bu silah bana patlarsa dayına dayarım.
Bana ver. Şimdi yeğen, ben oraya sahte kart mı attım, blöf mü yaptım, yoksa elinde hala doğru kartlar mı var? Aynı şeyi söyledim değil mi? Beyniniz yandı değil mi?
Dayı çenen yayının amına koyayım.
Böyle dayının amını aç.
Dayı sapladı. Dayıya sapladık. Ben boşuna Serdar Tezcan.
Dolandırıcılar Kralı.
Yanlış oynadım yeğen. Yanlış oynadım ama dolandırıcılar kralı orospu Serdar Tezcan. Şimdi gel. Ben Ramiz dayıysam bu silah.
Patlat dayı patlat.
Ben Kemal geliyor.
Dayın için bu mermiyi yiyeceğim mi?
Bana lan bunu.
Bu se bu adam senden daha yaşlı. Bu adam Kemal geliyormuş.
Ben bu ben bu oyuna başlarken ne dedim yeğen? Kartı şöyle dağıtırım dedim. Silahı da böyle sıkarım.
Aa siktir git ya.
Ona ona içine koymadınız mı mermi?
Oğlum bu silah bozuk muydu?
Sen öyle, sen kaybettin, sen dağıtmıyor.
Oğlum kaç mermi sıktık?
Ver ben dağıtayım da ben başlayayım.
Kaç mermi sıktık? Kaç mermi sıktık? Ben kaybetmeyi sevmem.
Yok yok.
Seversem alırım bilirsin.
Bu ne?
Yedinci roundda ölmedim. Neden biliyor musun yeğen?
Saplarım neredeyse.
Çünkü bu oyunu ben kurdum, ben oynarım.
Serdar Tezcan.
Biz de senin kurduğun oyunu bozarız dayı.
Serdar Tezcan asla kaybetmez. Hem de bu tarz oyunlarda, yavşaklık oyunlarında asla kaybetmez.
Ben dayıya racon kesiyorum bu tarzlar tezcan mezcan bir şeyler <laughs> diyor.
Dayı kim o?
Sen Serdar Tezcan mısın? Sende bu var.
Bu var.
Ama bu yok.
Taklitle aslını yüceltir. Aslan parçaları adam olun ama elinize bakın amına.
İstanbul'da kimse bu dayıya racon kesemedi. Senin gibi bir sünepe de kesemez. Bu oyunda içinden geçecek.
İşte ben bu masada dayıya dayamaya geldim.
Yapma ya.
Daha da netim.
Ben de seyirci olmaya geldim.
Ben, bana bu rolü kim ekledi? Bu ne abi?
<laughs>
Oğlum dayı o hareketler ne ya? Gay misiniz? Açıyorum.
Oo, kızın masası.
Oo, kız masası.
Dayının en çok sevdiği şeylerden biri de gacıdır. Selma Hünel geldi. Araya koyuyoruz, karıştırıyoruz. Benden başlıyor bu sefer. Çünkü niye? Dayı kaybetmedi. Patlamadı. Silah kaybetmedi. Elime bakma. Bakma. Oğlum bunlar nasıl bak?
Oğlum ben Serdar Tezcan. Yavşaklar kralıyım.
Dayı şöyle alırsa kağıdı.
Ya başla artık dayı.
Ben, ben başlıyorum.
Dayı uyuyor mu?
<laughs> Dayı amına.
<laughs> Dayı rollenmiş.
Dayı kızları görünce. <laughs> Dayı kızları görünce şöyle bir bakar. Sonra birini oynar.
Net yalan. Net yalan.
Serdar Tezcan'la birini oynar. Net yalan. Aç kartı, gör kartı.
Bence bir oynarım.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar?
Bilir misin kardeş?
İşte böyle. Ha, dört tane kız yiyen.
Serdar Tezcan bu yavşaklıklara boy ananı avradını boyun eğer.
Boyun eğer ben sana dedim. Net yalan dedim.
Silahı götüne mi sokarsın? Kafana mı sıkarsın? Bilemem kardeş, bilemem.
Orada ben
Silahı reçelli mi yersin, ballı mı? Onu da bilemem. Hadi ye yumurtayı götüne.
Serdar Tezcan o kadar kazandı, bir kere kaybetti. Sence bu silah patlar mı? Patlamaz. E işte o zaman Serdar Tezcan'ın geri dönüşü vardır. Ye. Yen ne alaka? <laughs> İşte bu man, işte bu.
Patlamadı. Silah bozuk ama. Şimdi altıncı oyunun masasının ah, kartı ne olacak? Şimdi neyse dayıdan şeye geçtim. Uçak konuşan var ya, seksi mas seksi.
Yine kız masası.
Kız masası, yani dayının masası. Bakmayın oğlum, kör oldum lan.
Sen niye bakıyorsun dayı? Hileci misin amına koyayım?
Ben de bakmıyorum ye.
Bizi mi koparıyorsun?
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Benim masamda paradis saklıdır.
Dayı indir o silahı yoksa Serdar Tezcan'ın taşlarını görürsün.
Dayı dişi nereden biliyor amına?
Ya dayı senin zamanında dizim vardı amına.
<laughs>
<laughs> İşte ya amına koyayım ben istemedim. Neyse karıştıralım. Eğer buradan yarrak da çıkabilir <laughs> bakalım. Açıyor, kız çıkmış değil mi? Ben niye açıyorum?
Evet.
Kim kaybetti yeğen?
Ben kaybetmeyi sevmem.
Aa bu.
Sev... Oğlum bu niye benim ağzıma takıldı ya durduk yere. Sene kazanmayız ama. Kız masasıydı değil mi?
Hmm.
العود دندن دن لي والطبل طب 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 لي.
Kız.
Ben Kemal. Gelmiyorum.
Gel kardeş gel.
<laughs> Yok.
Sana oyun oyun sana.
Dayının masasında yolda kaldı yeğen.
Üç kız.
Bence benim her zaman açacağımı bildiği için doğru oynadı.
Serdar Tezcan'a güven.
İnan bir kız.
Bir kız da benden.
Ben Kemal.
Dur açma, dur açma bir şey diyeceğim.
Geliyorum.
Açacaksın zaten. Sero'nun, bak ben bu oyunu bitirdim kafada. Neden açıyor biliyor musun? Çünkü elinde kız kalmadı. O üç tane kızı doğru oynadı yeğenim.
Ben Kemal. Geliyorum.
Sen Kemal ama nereye geliyorsun kardeş?
Kemal gidiyor kardeş.
Oyundan atıldı.
Ben biliyorum amına.
Silahı takdim edeyim.
Kart kalmamıştı.
Ben kız oyununda kaybettim yeğen.
Daha demin kaybetmedim amına.
Kazandım ya, açtım.
Ben Serdar Tezcan. Dolandırıcılar kralı. Yine dolandırdım, yine dolandırdım. Benim oyunumda beni mi yeneceksiniz?
Sık bakalım yeğen.
Ben Kemal.
Sık.
Ölüyorum. Dayıya bak ama.
<laughs> Hayır, hayır silahtan korkuyorum.
<laughs>
Elimle yaptım.
Patlarsa.
Elimle yaptım. Elimle yaptım da.
Bu silah patlamıyor.
O ne? Silah bozuk.
Altıncı oyun bitti dayı.
Nasıl patlamadı?
Oğlum kaçıncı ele geçtik? Yedi mi oldu?
Yedi. Sonda patlarsa ben de patlarım. <laughs>
Harbi yeter ya, ben patlayacağım ya. Şimdi Serdar Tezcan'da bir cenabetlik var ya, o cenabetlik bana geçti gibi geldi.
Karıştırıyoruz.
Dayı silahtan korkuyor.
Masayı karıştır.
<laughs> Silahtan korkan dayım olur amına.
<laughs> Dayı böyle ama.
Ben korkmam yeğenim. Şov yaparım. Şovum yarıda kaldı. Belki o patlayacak sandım belki. Patlasaydı gö- Neyse.
Aslan dayı. <laughs>
Böyle dayıya dayıyım ben. Bak bu kaçıncı söyleyişim, dayayacağım bir gün.
Selma Ömer masası.
Yine mi kız? Yeter amına koyayım. Dayı ne sapık çıktı amına. Şu dayıyı kaldırın masada.
Sana var amına.
Dayı yapacağın yok.
Ben yapacağın da yapacağın
Kızın büyüklerin amına.
Hangisini çekeyim birini çekeceğim.
kartı sikeyim. Ya yok. O da kızı çekti. İçindeki tek kız. Ben bu oyunu bozarım.
<laughs> Bu oyun yine dağıldı.
Ben şimdi üç tane nasıl oynayayım? Belki de bir yalan attım. Belki de bir yalan attım. Bir kız.
Bir kızla benden yeğen.
Üç kız. Ben olsam bakarım.
İki kız.
Hadi lan erkeklen bak.
Hangisiydi?
Sero neden korkuyor biliyor musun ya?
Seracığım.
Elinde kız var.
Maalesef benim elimdeki kızlara oynamak varken neden senin elinde olmayan kızlara zaman vereyim? Seni patlatmak varken neden ben riski alayım? Şiir yazdım dayı yerine ben yazdım.
Bu nasıl dolandıracağım?
Bir kız.
Dayı böyle açma, ben diğer onu patlatayım.
Tamam aç.
Bir kız.
Sen dayıya nasıl güveniyorsun?
Senin gibi dayıya sokayım ben.
<laughs> Yalandı kardeş yalandı.
Dayı yine patlattı.
Senin gibi dayıya sok.
Serdar Tezcan asla kaybetmez. Nasıl dolan?
Böyle açma da diğer patlatayım.
Bu daha beter dolandırıcı.
Benim elimde gece yoktu.
Lan mavi.
Bunda da yokmuş o.
Ben patlattım, patlatırım. Al bakayım kafaya sık. Yedinci sıkış. Bunda da patlamazsa sona kalırsa ben bu çocuğu sık bakayım kardeş, sık.
Sen Kemal artık gidiyorsun, yoluna bak dayı.
Yeter artık patla amına koyayım yedinci benim.
Kardeş. Ben son mermiye kadar hayatta kalırım. Ben Kemal. Ölmüyorum.
Ben Kemal.
Gidiyorum.
İyi akşamlar.
Sen Kemal git hadi amına. Cezayı getirin. Ya bir yumurta, ya yumurta da içebilir, biber de yiyebilir. Ben bir dayı olarak sana bırakıyorum. Acı biber mi yoksa yumurta içmiyor mu?
Acı biber.
Biberimiz bu. Sero'ya afiyet olsun.
Bunları da şurasına keselim bak.
Afiyet olsun, afiyet.
Tuz yok muydu?
O ne?
Ya ye bakayım.
Direkt.
Hepsi mi?
Aynen.
Evet hepsi.
Yiyeceksin. Ben sana seçme hakkı verdim.
Ben o yumurtanın yarısını mı içeceğim?
Seçme ve seçilme. <laughs>
Acı.
Aynen. Su yeter ama
Su yok, su yok, yok, yok.
bayılırım.
Ceza, ceza. Ne güzel işte videoya konu çıkar. <laughs> Oğlum gözleri yaşardı. Kanka devam devam, bekle bak. Beklersen daha çok acı gelir. Direkt yut.
O yesin biz oyuna devam edelim. Neyse, o yesin biz oyunumuza devam edelim iyi. Sen oturacaksın. Kalkma yok yiyen kafana patlar yoksa.
<clears throat> Kalkmak yok.
Otur.
Hepsi yenilecek bir kere.
Su getiriyoruz. Vallahi su getir.
Su yok. Bir ısırık daha, bir ısırık daha su geliyor. Bir ısırık daha su geliyor. Bak büyük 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 büyük.
Yok o bitiyor. O bitiyor.
Büyük ısırık, büyük ısırık, büyük ısırık, büyük ısırık.
Ama böyle şiş ya.
Devam, devam, devam.
Bu nasıl dayı ama?
<laughs> Dayıya bakalım.
Ha ha ha.
Al ağzını, ağzını yandı. Keşke yumurta seçseydim.
<laughs> Sana acıyı yedikten sonra.
Yok böyle bir şey, oynamayın, siktir edin, boş verin.
Finale kaldık. Ne düşünüyorsun?
Ya
Eğlendin.
O yumurta inşallah bir yerinize girer.
<laughs> Kaybettim.
bu masaya oturan öyle rahat kurtulamaz. Yeğen. Ben yeğen değil niye diyorum.
Ben o Kemal'i seçtim diye kaybettim.
Hadi artık oyuna, yeni oyuna geçiyoruz.
Şimdi karşınızda dağıtıcı. Dağıtıcımız artık Sero. Bundan sonra
Ama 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 dağıtma yok artık.
Şimdi kardeş, kartlarla oyunumuz bitti. Sırada gerçek dayıların oyunu var. Çevireceğiz silahı, kime gelirse, kimde patlarsa yumurtayı yer. Elenir. Hadi bak. Namı değer.
Jason.
Bu nasıl şeysin o?
Bu nasıl Jason amına? <laughs>
Bu da yeni oyunumuzun hakemi başlatsın. Anlatmıştık zaten.
Şimdi silahı çeviriyor.
Anlat bakayım daha.
Ucu kime giderse <laughs> yine Jason'a gitti. Ucu kime giderse veya en çok kime yakınsa ona sıkılıyor.
Bu masanın yarısı benim, diğer yarısı onun. Çevir bakayım.
Hazır mısınız gençler?
Hazırız. Sana yakın.
Amına koy.
Ortaya.
Orta değil, sana daha yakın söyleyeyim.
Ben ayarlayacağım. Hakem benim.
Aa, aa şike var.
Hayırdır kardeş?
Bu maçta şike var. Soruşturulsun.
Orta.
Sana güveniyorum.
Şimdi ya patlayacağız ya da hoplasacağız. Sıkıyorum.
Serdar Tezcan asla kaybetmez demişti.
Ben ölmüştüm. Geldim bu oyun için ama yine ölmeye mi geldim dersin. Selma senin için.
Şansına sıçayım.
Yumurta başkasına girecek. Selma benim her zaman en kötü şansım oldu. Burada en iyi şansım var.
Sen bana dayı.
Bu da iyi patlatma günü bugün. İşte bu.
Oğlum bu şöyle çevirirsen yine bana geldi.
Ben Serdar Tezcan. Şanslıların kralı.
Artık iddiam yok. Patlarsak da patlayalım ama.
O ne? Yüzde elli şansımız vardı. Kullandı amına koyayım.
Ben, benim adım Ramiz Karaeski. Bu İstanbul'un sahibiyim.
Jason öldü.
O başlığı benden başladı artık. Aha.
Yok. Daha yeni bu işte gelmişti.
Sen amına koy.
Tamam hadi saniye.
Burada bir şike var. Bu neden bu kadar az döndü?
Vallahi yok. Vallahi yok, bende de öyle oldu. Değil mi?
Olmadı da neyse.
Yemin ediyorum bende de oldu.
Olmadı da neyse hadi.
Serdar Tezcan hakemi dolandırmaya çalışıyor.
Serdar Tezcan. Şimdi dizide olduğu gibi nasıl Kenan'ın hakkını yedilerse şimdi Serdar Tezcan'ın hakkını yeniliyor. Ramiz yine hakkı amına ke.
Getir kadehi Eyşan.
Ne dedim yeğen? Kaybedeceksin dedim yeğen.
Ben böyle dayıya dayı.
İstanbul. İstanbul'un sefiri Ramiz Karaeski.
Sus lan dayı sus.
Böyle silahın da gel yo bitmedi, nereye bitiyor? Şimdi yumurtaya geçiyoruz.
Ceza.
Serdar Tezcan ya. Bakalım ne kadar tez içecek yumurtaları.
Çift yumurta.
Yumurtayı soymadan içindekini göremezsin.
Dayı senin o takımları bir elden geçireceğim bir gün ama o gün ne zaman göreceksin.
Sanki dayı senin takımlar elden geçirdi gibi he yeğen.
Çift yumurta.
Yumurtayı kırmadan içinden civciv mi çıkar, cim mi çıkar bilemezsin yeğen.
Dayı yere döküyorsun. <laughs> Getir.
Dayı hiçbir zaman yere dökmez.
O harbi içeceğim mi lan?
Buyur kardeş.
Getir kadehi Eyşan.
Ben Serdar Tezcan. Onu da sikeyim, böyle oyunu da sikeyim.
<laughs>
O kadar kazandık yine bu bana girdi. Şimdi içiyorum. Ama tekrardan dönüşüm çok kötü olacak. Kötü nasıl oluyor? <laughs> İyi olacak dönüşüm, iyi olacak.
Yapacağınız oyunu da sikeyim.
Ya Rabbi şükür.
Peçete getirin ya. Bu nasıl bir işletme amına koyayım? Burayı da şikayet edeceğim. Baba böyle barı sikeyim.
Videonun kazananı Ramiz dayı. Otur sen.
Bir dakika ver dayı, bir şey yapacağım.
Video bu kadar yeğen. Dayı kaybetmez.
Bu videoda tek kazanan Jason olur.
Bu, bu oyun baştan aşağı şikeliydi. Bu adam resmen silahı bana doğrulttu. Serdar Tezcan'ı burada yediler.
Bu ser Bu Serdar Tezcan dolandırıcılar kralı oyunu da dolandırmaya kalktı.
Ozan sus çeneni yayla. <laughs>
Ramiz dayı noktayı koydu.
Dayı sus, kapat amına.